Evet, erkeği çok sevmeyin, kaybedersiniz. Nasıl yani? Bazı erkeklere sevilmek yaramıyor. Çoğu kez seven kadın kaybetmeye başlayan kadındır da. Çünkü seven kadın, sevgisini gösteren kadın bir noktadan sonra erkek tarafından fazla iyi, fazla ilgili ve nedense sonra bir tık sıkıcı olarak görülüyor. Oysa aynı kişi ilk başta ne kadar düşünceli, ne kadar ilgili kategorisindeydi. Ne oldu da bu üç beş haftada, üç beş ayda şimdi çok üstüme geliyor, beni çok boğuyor'a evrildi. Başlamadan önce şuradan üç takını alırım. Beğen, yorum yap, takip et. Tak tak tak. Çocuk yaşlarda sevgi ve değer görmemiş erkekler sevgi ve değer gördüklerinde travmalarına yenilirler. Nasıl yani? Şöyle, sevgi onlar için güvensiz bir alandır. Tanımadıkları bir alandır. Gerçekten sevilmedikleri için bunu hak etmediklerini düşünürler. Ardından yetersizlik ve değersizlik duygusu ortaya çıkar. Böyle erkekler onu gerçekten seven kadından travmalarının intikamını alır. O insanı sevdiğine pişman ederler. Bu sebeple böyle problemli erkekler kendisini seveni değil, onun burnunu sürtenin peşinden gider. Çünkü tanıdığı duygu budur. Çünkü o sevgiyi hak etmeyen, değersiz biri olan ilk kök duygusunu tekrar eder. Bu duyguyu tanıdık bulur. Güvenli alan zanneder. Bunu bilinçli olarak da yapmaz. Günlük düşüncelerinin ardındaki program budur. İnsan sevinci tabii ki tam sevmek ister. Mesaj atar, sorar, hatırlar, küçük sürprizler yapar değil mi? Bazı erkekler için ilk zamanlar bu ilgi çölde bulunan su gibidir. Günde üç kez bir kadından aranmak, mesaj almak, kendini özel hissetmek güzeldir. Sonra bir gün uyanır ve içinden şu geçer. Bu kız beni zaten seviyor. İşte felaket tam da burada başlar. Çünkü sevildiğini anlayan erkek sevgiyi cebine koyar. Artık cevaplar kısalır. Kadına aynı hızla geri dönmez. Sevgili kadınlar, bir erkeği çok sevmeyin, kaybedersiniz. Onun sevgiyi hak etmediği üzerine travmalarını canlandırırsınız. Bir erkeği çok sevdiğinizde ya da sevdiğinizi gösterdiğinizde mutlaka kaybedersiniz. Sen de yorumlarda fikrini paylaşabilirsin. Yorumları okuyorum.